Burada işte iyi tefekkür etmek lazım. Allah'ı seviyoruz diyoruz. Dilimiz evet böyle söylüyor. Allah erlerini seviyoruz diyoruz. Hatta hatta biz onlara aşk ile bağlıyız diyoruz. Ama aşkı diri olan var, aşkı ölü olan var. İnsanın kalbindeki muhabbetin diri mi ölü mü olduğunu anlayacağı yol vardır. Nedir o yol? Nedir o yol? Görmediği zaman, beraber olmadığı zaman aşkı izdiyad ediyor, artıyorsa o aşk diridir. O aşk diridir. Görmediği zaman unutup gördüğü zaman çoğalıyorsa o aşk ölüdür. Hakiki sevda değil. Neden? Çünkü zaten görünenle bir bağlantısı yok ki aşkın. Zaten göremediğin bir kalbin var senin. Göremediğin kalbin yaşadığı bir duygu bu. Görünenle ne kadar ilintili olsa da hakikaten görünmeyen bir alemin duygusu bu. Görünmeyen bir alemin duygusu. Onun için senin kalb ile bağlı olman, beden ile yan yana olmandan çok daha üstün bir safhada. Çok daha üstün bir safhada. Onun için mesela nice dervişler var. Şeyhinden çok uzak belki dünyanın öbür tarafında ama şeyhiyle kalbini öyle bir bağlamış ki bir an dahi ondan ayrı değil. Bir an dahi yani. Aşkı diri olmak budur. Görmediğin zaman muhabbetin azalıyorsa aşkın ölüdür. Çünkü sen zahiri alemdesin. Aşk, muhabbet zahiri alemin işi değil. Evet alakası var ama hakikati orada değil. Zaten aşkın en ulusu hakka olan aşktır. Hakkı görüyor musun? Subhanahu ve Teala. Görerek başlamadın sen onu. Duyarak, öğrenerek, idrak ederek yürüdün o yolda. Allah Subhanahu ve Teala gün ve gün ruhaniyetini kuvvetlendiren kullara etrafta olan işaretlerini göstermeye başladı. Bu yine o kulların öyle kuvvetli halde olduğunu gösteriyor ki onlar alemdeki ecsamın, cisimlerin varlıklarıyla alakalarını kesiyorlar.
Hak ile bağlantılı olma noktasından hepsine bakıyorlar yani. Allah bize de versin. Celle Celaluhu. Aşkın ölü ise bitmeye mahkumdur. Aşkın diri ise onu en ulu noktaya çıkartmaya bir fırsatı Allah sana verir. Subhanahu ve Teala. Verir. Onun için şeyhimizden uzak olmamız bu noktada bize önem arz eder yani. Nasıl uzaksın sen? Bedenen uzaksın. Bedenen uzaklık bize bir ziyan getirmiyor. Kalben uzak mısın? O bağlantı nasıl yani? Kalbinin bağlantısı nasıl? Bak bakalım.